bin doksan dokuz Kudüs'ün Fethi. on birinci yüzyılın sonunda Avrupa'nın her yerinde silahları kuşanma çağrısı yapılıyordu. Binlerce Hristiyan şövalye bir araya geldi. Müslümanlara karşı bir Haçlı seferine katılmak için Papa ikinci Urban'ın çağrısına uydular. Bunun karşılığında ruhani bir ödül alacaklardı. Günahlarına rağmen hiç ceza çekmeyeceklerdi. Yardımseverlik ve merhametle tanımlandığı söylenen bir inanç adına savaştılar. Ancak düşmanların inançlarına yönelik tehdidin inançlarını meşru kıldığını iddia ediyorlardı. Orta Doğu'daki Hristiyanların yardım istekleri duyulurken, bu gelecek yüzyılı şekillendirecek bir hareketi oluşturdu. Amaç kutsal yerleri kurtarıp Müslümanların elinden almaktı. Ama yol tehlikeli ve zordu. Açlık, hastalıklar, aşırı sıcak Hristiyan ordusuna zarar veriyordu. Amaçlarına ulaşmaları üç yıl sürdü. Kudüs'e, kutsal şehire ulaşmaları. Burası o zamanlar Selçuklu Türklerinin elindeydi. Saldırılardan önce Haçlılar dua için bir araya geldi. Dua edip ilahiler söyleyerek şehrin etrafında üç kez dolaştılar.
Tanrı bize merhamet etsin. Hazreti İsa bizlere acısın.
Tanrı bize merhamet etsin. Hazreti İsa bize acısın. Tanrı bize merhamet etsin.
Diese Prozession, die
Kudüs şehrine saldırmadan önce düzenlenen bu tören, savaşçıların tavrı ve kendilerini nasıl değerlendirdikleriyle ilgili çok şey anlatıyor. Kendilerini İsrail'in yeni ulusu olarak görüyorlardı. Kaynaklar bunu doğruluyor. Eski ahidin geleneklerine bağlıydılar.
Savunanlar çoğunlukta olsa da Haçlılar için şehre saldırmak ilahi bir emirdi.
Suyumuz ve yiyeceğimiz yok. Daha fazla vakit kaybetmemeliyiz. Hastalıklar pek çoğumuzu zayıf düşürdü. Artık saldırmak zorundayız. Başka çaremiz kalmadı.
Biliyorum ama şehri nasıl alacağız? Kafirler bütün ağaçları kesmiş. Ancak iki kuşatma kulesine yetecek ağacımız var.
O zaman iki kule yeterli olmak zorunda.
Komutan Bulyon Dükü Godfrey'di. Başarılı olmak istiyorlarsa saldırısını birkaç kere yoğunlaştırması gerektiğini biliyordu. on beş Temmuz bin doksan dokuzda saldırı emrini verdi.
Dakikalar içinde Haçlılar en kanlı inanç savaşını kazanmayı başarmıştı. Hristiyan bir tanık şöyle diyordu. Duvarları geçtikten hemen sonra şövalyeler şehri fethetti. Karşılarına çıkan bütün düşmanları kılıçtan geçirirlerken kimseye acımadılar. Her tarafı kan gölüne çevirdiler. Herkesi öldürdüler.
Und was dann passierte, war
Daha sonra şehrin diğer tarafında büyük bir katliam yaşandı. İster Müslüman, ister Yahudi olsun bütün halk katledildi. Karşılarına çıkanların cinsiyetlerini ya da yaşlarını hiç önemsemediler.
Und Alter keine, keine Rücksicht genommen.
bin doksan dokuzda Kudüs ele geçirilirken Haçlıların kana susamışlığı uzun zamandır askerlerin dini bir heyecanla kontrolden çıkmasının sonucu olarak açıklanıyor. Özellikle de uzun zaman boyunca yaşadıkları zorluklar ve yoklukları onları çok bunaltmış haldeyken.
Gelecek seksen sekiz yıl boyunca Kudüs Hristiyan kontrolünde olacaktı. Şehrin etrafında bağımsız bir Haçlı devleti kurulurken ilk hükümdar Bulyonlu Godfrey oldu.
Ich danke dir, Herr. Du dachtest an uns in der Stunde der Not und entrissest uns der Wut unserer Feinde. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen.
Başlangıçta Kudüs'ün Hristiyanlarca alınmasından sonra pek çok Arap şaşkına dönmüş durumdaydı. Şimdi ne olacak diyorlardı. Müslüman dünyası bölünmüştü. Hristiyanların en önemli Arap şehirlerinden birini almasına nasıl tepki vermeliyiz diye düşünüyorlardı.
Hristiyan Haçlıların acımasızlığı iki din arasındaki ilişkilere uzun zaman boyunca büyük zarar verecekti. Az sayıdaki Müslümansa Haçlı seferlerinin bitmediğini, bugün hala sürdüğünü düşünüyor.